Koronavirüs korkusu günlük yaşantıyı da değiştirdi. Çoğu tüketici dijital alışverişe yöneldi. Çalışanlar mesailerini iş yerine gitmeden tamamlamaya başladı. Virüsün daha da etkin hale getirdiği dijital alışverişte dikkat edilmesi gerekenler de var.
Gündem korona, korkusu da önlemleri de hayatın her alanında. Koronavirüs tüketiciyi sanal alışveriş sitelerine yönlendirdi. Kalabalıktan uzak durma, hastalıktan korunma önlemleri alışveriş alışkanlıklarını da değiştirdi. Koronavirüsten sonra dijital alışverişe başvuranların sayısında artış yaşandı. Özellikle gıdada online alışveriş %100 oranında artış gösterdi.
Çünkü bu dijitalde siz evde kendinizi izole edilmiş halde alışverişlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Şunu yapıyoruz, temassız alışverişler yapıyoruz. Yani tuşlara basmadan.
Tüketiciler internetten en çok temel gıda, temizlik ve hijyen ürünleri sipariş ediyor.
Kıyafet ve yani bakım ürünlerimiz daha çok azaldı. Daha çok gıda arttı. %12 ile %30 arası. Hijyenik ürünler %35'lerin üstünde bir artış sağladılar.
Kolonyalar, deterjanlar, kişisel bakım.
Evet, onlar kesinlikle çok şeydi.
Konserve meyve sebzeler, yağ, un, hazır paketlenmiş gıdalar ve elbette bakliyat. Korona hepsinin satışlarını uçurdu. Koronavirüs sonrası satışı en fazla artan ürünlerin başında bulgur geliyor. Ondaki artış yüzdesi 38. Bulguru nohut izliyor. Virüs sonrası nohutta da satışında da artış yaşandı. Orada da %42'lik bir artış var. Makarnaya da yöneliş var. Makarnadaki oran %40.
Bu alışverişlerinizin artık sadece marketlerde değil, bakkallarımız da, esnaflarımız da bunu kullanmaya başladı. Mahalledeki bile kendi sosyal medya hesaplarından ürünlerini paylaşıyor.
Dijital alışveriş virüs gündeminde rahat ve güvenli ama orada da dikkatli olmak gerekiyor.
Güven damgası olan sitelere öncelik alsınlar. 3D şifrelerinden kesinlikle mevcut olan sitelerden alışveriş yapsınlar. Kredi kartlarını dolayısıyla güvene almış olacaklar ve sitenin ne kadar güvenilir olup olmadığını kontrol etsinler.
Stoklarda yeteri kadar ürün var mı bu soruya en net cevap Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan geldi. Temel gıda ürünlerinin üretim, stok ve tedarik zincirinde sıkıntı yok. Önümüzdeki dönemde de beklenmiyor açıklaması yapıldı.
9-6 değil ya da 8-5 değil. İnsanlar daha fazla dijitalde çalışmalarını yapıyorlar.
Dijital ortam sadece alışverişe değil çalışanlara da kapılarını açtı. İşlerini evden yürütenlerin sayısı katlandı.
Aksine daha çok sorumluluk sahibi oluyorlar. Kendini değerli hissediyorlar.